Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşler, geçen ders uzundu biliyorsunuz. İki kısım yapmıştık. Bir garanik meselesini var mıdır yok mudur ikisini de anlatmıştık. Ondan sonraki ayetlerde Allah'ımızın kevni ayetleri vardı. Gemileri görmüyor musunuz? Allah yürütüyor gibi birçok ayetler vardı. Ve kafirlerin özellikleri vardı. Mesela bir tanesi neydi? Şimdi şurada gördüğümüz gibi 62. ayette bir tane özellikleri kendilerine Kur'an okunduğu vakitte tarifu fi vucuhillezine keferul munker. Kafirlerin suratındaki o çirkinliği görürsün. O rahatsızlığı. Aynı bugünkü o mesele var biliyorsunuz. Leman meselesi. Ona bir atıf. Aynı öyle kafirler yani. Hatta Müslümanların üzerine çullanacaklar diyor ayette bakın yani. Öyle bir kinlidirler. Gavurların özellikleri onlardan görmüştük. Şimdi Allah'ımız bir misal vererek Hac suresini inşallah bitireceğiz değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nas, ey insanlar, duribe meselun, size bir misal verildi. Festemi'u lehu, o misali dinleyin şimdi. Allah bir misal verecek. O misali dinleyin. Nedir o misal? İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi. Sizin Allah dışında taptıklarınız, innellezîne ted'ûne, siz ibadet ediyorsunuz, min dûnillâhi. Sizin Allah dışında taptıklarınız var ya, len yehluqû zübâben, asla bir sinek bile yaratamazlar. Allah dışında ilah kabul ettikleriniz sinek bile yaratamazlar. Velev içtema'u lehu, o sinek yaratmak için toplansalar bile, hepsi toplansa bile asla sinek bile yaratamazlar. O ibadet ettiğiniz, o taptığınız putlar sinek yaratmaya bile kadir değildir. Arkadaşlar sinek deyip geçmeyelim. Sinekle ilgili kitap var, Sinek Mucizesi diye, biliyor musunuz? Sinek yani biliyorsunuz çok gözlerinde birçok böyle nokta nokta mercekler var. Çok değişik bir hayvan sinek. Öyle basit bir hayvan değil. Onun yaratılışı, kimyası gerçekten çok bir mucize bir hayvan yani sinek. Sinek bile yaratamazlar. Devam ediyor Allah. Ve in yeslubhumuz zubabu şey'en, o putlarınızdan, hani yaratmayı bırak, o putlarınızdan sinek bir şey alsa, ve in yeslubhum, yani soyup alsa ezzubabu sinek şey'en, bir şey alsa o putlarınızdan bir şey alsa sineğin birisi, La yestenkizuhu minhu. Yani onu kurtarıp geri alamazlar o sinekten. Bu kadar acizdirler. Allah dışında taptıklarınız. Da'ufet talibu, talep eden de zayıftır. O putlara tapan akılsız insanlar. Vel matlub, kendisinden talep olunan o putlar da zayıftır. Hepsi zayıftır. Yaratamazlar yani. Arkadaşlar rivayete göre kafirlerin 360 tane putu vardı. Ve bu putlara şöyle bir adet yapıyorlardı. Bal ve kokulu şeyleri sürüyorlardı putlara ve puthanenin kapısını kapatıyorlardı. Tabi sinekler bir yerden girip o şeyleri yiyordu. Onlar ertesi gün veya birkaç gün sonra puthaneye geldikleri vakitte bir bakıyorlardı ki putların üzerine sürdüğü o ballar falan hiçbiri yok. Zannediyorlardı ki putlar hepsini yemiş. Böyle bir düşüncelerdi yani. Bu müşriklere Allah'ımız Celle Celaluhu buyuruyor ki onlar sinek bile yaratamazlar taptıklarınız. Bir araya toplansalar bile sinek yaratmayı bırak, sinek onlardan bir şey alsa onu bile sinekten geri alamazlar. Talep eden de talep olunan da da'ufe, zayıftır. Zayıf oldu. Ma kaderullah hakka kadrihi. O şirk koşan insanlar, o müşrikler Allah'ı hak ettiği değerle takdir edemediler. Ma kaderullah, Allah'ı takdir edemediler hakka kadrihi. O değer, yani hak ettiği değerle Allah'ı takdir edemedi onlar. İnnallâhe, muhakkak ki Allah lekaviyyun, her şeye gücü yeten bir kavidir. Azizun, hiç yenik düşmeyen, yegane galip olan azizdir o Allah. Allahu Allah, devam ediyoruz. Yastafi, seçti, minel melaiketi, meleklerden, rusulen, elçiler seçti ve minen nasi, İnsanlardan da elçiler seçti Allah. Hem meleklerden hem insanlardan. Bunu açıklayacağız. İnnallâhe, muhakkak ki Allah semi'un, elçilerin sözlerini her şeyi duyan işitendir. En ince ayrıntısına kadar her şeyi duyan işitendir. Ve basirun, görendir. Yani o ümmetlerin, o elçilerin nasıl karşıladığında ziyadesiyle gören ve her şeyi ziyadesiyle gören basirdi. Şimdi mesela Allah ne buyuruyor burada kardeşlerim? Allah meleklerden ve resullerden ve estağfurullah, meleklerden ve insanlardan elçiler seçti. Ondan sonra Allah işitendir ve görendir sıfatlarını getiriyor. Tabi Allah mutlak işitendir, mutlak görendir ama bu tarz ayetlerin sonunda gelen bu sıfatlar mesela semi'un, işitendir. Neyi işitendir? Elçilerin sözlerini, her şeyi işitendir ve basir, ziyadesiyle görendir. Zaten her şeyi görüyor ama burada niye getirilmiş? Neden görendir? Onların ümmetleri, elçileri nasıl karşıladığı en ince ayrıntısına kadar görendir. Kardeşler, şöyle bir şey var.
Safa kelimesi, şuradaki safa kelimesinin manası ayıp ve kusurdan arınmış olmasıdır. Bir şeyin ayıp ve kusurdan arınmış olması. İhtiyar, ihtiyar demek de seçmek demek. Ama ihtiyar bir şeyin hayırlı, en hayırlı ve en üstün olanını seçmek demektir. İstafa de seçmek demektir. Burada Allah istafa fiilini getirdi. İstafa fiili ise bir şeyin en saf ve en temizini seçmektir. En saf ve en temiz yerini seçmek anlamındadır. Dolayısıyla Allah'ın seçtikleri doğuştan ayıplardan arınmıştır. Yastafi'nin getirilmesi, yastafi kelimesinin getirilmesinin manası bu değerli abiler. Ve şöyle söyleyelim, Allah meleklerden de elçiler seçti. O elçiler peygamberlere Allah'ın buyruklarını iletiyorlar. Çünkü hiçbir insan doğrudan ilahi hitabı dinlemeye güç getiremez kardeşler. O yüzden Allah melekler vasıtasıyla insanlarla, peygamberlerle iletişime geçmiştir. Şöyle bir soru soracak olursak, şimdi benim bu size anlattığım dersteki bu bilgilerin hepsi arkadaşlar, bu verdiğim neydi? Ya Ruhul Beyan'da geçiyordu, ya İbn Kesir'de geçiyordu, ya Razi tefsirinde geçiyordu. Bu üç tefsirden, yani ne anlatıyorsam size onlardan. Bunu hep mesela her derste bunu vurguluyorum. Hani kendi buluşlarım değil bunlar. Ne anlatıyorsak bu üç tefsirden bahsediyoruz. Razi tefsirinde şöyle bir itiraz almış. Mesela Fatır suresinin arkadaşlar, Fatır suresinin birinci ayetinde Rabbimiz buyuruyor ki Cailil melaiketi rusulen, Allah melekleri elçi edinmiştir. Bütün melekleri elçi edinmiştir gibi bir tabir var. Burada da min baziyet manasında Allah bazı meleklerden elçiler seçer manasında. Bütün melekler nasıl elçi olabilir itirazına cevaben bütün melekler şu şekilde arkadaşlar, birbirlerine olan elçilikleri, birbirlerine olan haberdar etmelerinden dolayı bütün meleklere de elçi demiştir Allah Fatır suresinde. Bir olay olduğu zaman birbirlerine haberdar ederler. Ama meleklerden bazı elçiler seçtim demek, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, Cebrail aleyhisselam gibi direkt peygamberlerle iletişime geçen elçiler seçtiğini Cenab-ı Allah burada bize bildiriyor. Ya'lemu, Allah bilir, ma beyne eydihim, onların önündekini, ve ma halfehum, işlediklerini, işleyeceklerini, önündekileri, arkalarındakilerini hepsini Allah bilir. Ve ilallahi, Allah'a turca'ul umur, işler Allah'a döndürülür. Bütün işler Allah'a döndürülür. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Ya eyyühellezine amenu rük'u, rükû edin. Vescudu, secde edin. Bakın burada secde ayeti gibi almış bu Arap Kur'an'ı olduğu için ama secde ayeti değil arkadaşlar. Hanefi mezhebinde bu ayet secde ayeti değil. Niye secde ayeti olmayacağını da açıklayacağım size. Verke'u vescudu, rükû edin, secde edin. Ve'budu rabbekum, Rabbinize ibadet edin.
Vef'alul hayra, hayır işleyin, hayır işler yapın ki leallekum, umulur ki tuflihun, felaha eresiniz. Kardeşler bu ayet Hanefi mezhebine göre secde ayeti değildir. Bu ayet Hanefi mezhebine göre sadece bir emir fiilidir. Secde edin diye bir emirdir. Yani tilavet secdesi değildir, ibadet secdesidir. Ama bu Arap Kur'an'ı aldığım için şu an ben önüme referans. Bakın burada secde ayeti var. Ama sizin secde etmenize gerek yok. Bizim 14 secdemize bu dahil değil değerli arkadaşlar. Bu ayette de açıklamamız gereken şöyle bir şey var. İbn Abbas'tan rivayet. Bu ayet inmeden önce değerli arkadaşlar, namazda sadece rükû eder, secde etmezlerdi insanlar, Müslümanlar. Bu ayetle birlikte vescudu, secde de edin emri geldi. Namazlar artık secdede namazlarda oldu değerli kardeşler. Bakıyorum burada açıklayacağım bir şey var mı? Daha ve vef'alul hayra, hayır işleri yapın. Ne demek hayır işleri arkadaşlar? Sıla-i rahimdir, güzel ahlaktır. En ufak bir şey bile hayır işleridir. Bunları da yapın ki leallekum, umulur ki siz tuflihun, felaha eresiniz. Allah sizi umulur ki felaha eriştirsin. Devam edelim. Burada aktaracağım bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım yok gibi. Evet. Bu son ayetimiz arkadaşlar. Vecahidu, cihat edin. Fillahi, Allah yolunda. Allah yolunda cihat edin. Hakka cihadiyle şekilde ama o Allah'ın hak ettiği şekilde Allah yolunda cihat edin. Mesela bunu farklı sahabeler diyor ki bazı sahabeler hani Bedir gününde olduğu gibi tam böyle bir ihlasla Allah'ın hak ettiği şekilde gerektiği gibi hakkını vererek bu manaların hepsi olur. Allah yolunda cihat edin diyor Cenab-ı Allah. Huve Allah hüvectebakum, sizi seçti o Allah. Ve ma ceale aleykum, size kılmadı fiddini, din hususunda min haraç, bir zorluk kılmadı o Allah size din hususunda. Yani kolay yaptı dini. Bir zorluk kılmadı Cenab-ı Allah. Kolay yaptı. Kolaylık yaptı dinde. Mesela Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor biliyorsunuz. Ben bu'istu bil hanefiyeti semhati. Ben hani kolaylık dini, kolaylık olarak gönderildim gibi. Ve yine aynı şekilde bu da hadis-i şerifler var önümde. Muaz bin Cebel ve Ebi Musa radıyallahu anh'a hine ba'sehuma emireyni ilel Yemen. Yemen'e emir olarak gönderdiği vakitte onlara diyor ki aleyhissalatu vesselam beşşiru müjdeleyin. 5 lira estağfurullah 5 lira müjdeleyin. Tesniye biliyorsunuz 5 lira olsa cemi olur. 5 lira diyor ikisine, hem Muaz radıyallahu anh'a hem Ebi Musa radıyallahu anh'a. Ve la tuneffira, nefret ettirmeyin. Ve yessira, kolaylaştırın. Ve la tuassira, zorlaştırmayın. Yani bu dinde arkadaşlar kolaylık var. Mesela seferilikte 4 rekatlık 2 rekata düşüyor biliyorsunuz. Mesela oruç seferilikte farziyeti kalkıyor. Bu şekil kolaylıklar var. Bu şekil kolaylıklar varken hani Allah'ın kendisine kolaylık sağladığı halde bazı kardeşler hep böyle zora gidiyorlar mesela. Bu zora gitmeye gerek yok. Allah kolaylık sağlamış. Allah'ın kolaylık sağladığı yerde ruhsata uyacaksın yani. Allah ibadetten, senin ibadetinden müstahnidir. Allah bir yerde kolaylık sağladıysa o kolaylığa uyacaksın. İbn Ömer radıyallahu anhuma diyor ki değerli kardeşler, İnnehu men ca'etu ruhsatun feragibe anha. Kime bir ruhsat gelirse dinde ve o da o ruhsattan yüz çevirirse, o ruhsatla amel etmezse, Allah'ın kolaylığıyla amel etmezse, küllüfe yevmel kıyameti en yehmile thikalet tinin. Kıyamet gününde ona bir yılanın ağırlığında ejderha gibi böyle bir şey yüklenir ona. Yılan ağırlığında bir şey yüklenir. Hatta yukza beynen nas, insanlar arasında hesap görülene kadar o şekilde yüklü kalır. Yani Allah'ın ruhsatını terk etmeyeceksin. Allah ruhsat vermişse uyacaksın. Yine Müsned'de geçen bir hadis-i şerifte Allah Resulü aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki İzeştema emrani, iki emir, yani iki iş bir araya geldiği zaman önünüzde iki iş var arkadaşlar. Birisi zor, birisi kolay. فَأَحَبُّهُمَا اِلَى اللّٰهِ Teala, Allah'a bu iki işten hem kolay hem zor en sevimlisi, seçebileceğiniz en sevimlisi nedir? Eyseruhuma, iki işten en kolay olanıdır. Ruhsatı ve kolayı tercih etmek övülmüştür arkadaşlar. Yine Kâb radıyallahu anh buyuruyor ki A'dallahi hâzil ümmeti thelâsen lem yu'dihim illa lil enbiya. Allah bu ümmete üç şey verdi ki sadece bunu peygamberlerine vermiştir. Bu ümmete, bütün ümmete verdiği üç şeyi peygamberlerine vermiştir. Ne o? Cealehum şühedâ alennâs. Birincisi bu ümmeti insanlar için şahit kılmıştır. Bir sonraki satırda gelecek arkadaşlar. Ne demek şahit? Muhammed ümmeti diğer ümmetlere şahitlik yapacak mesela. Nuh Aleyhisselam diyecek ki kavmine ben size tebliğ ettim mi? Şahitlerim de Muhammed ümmetidir. Biz Nuh suresini okuyacağız ve Nuh Aleyhisselam'ın tebliğ ettiğini orada şahit olacağız. İsa Aleyhisselam hakeza, Musa Aleyhisselam hakeza. Birincisi budur. Normalde peygamberler şahitlik yapar ama bu ümmet de şahitlik yapacaktır diğer ümmetlere. İkincisi ve mâ ceale aleyhim fi'd-dîni min harac. Dinde bir zorluk kılmamıştır Allah Müslümanlara. Dinleri zor değildir. Üçüncüsü ve kâle, Allah demiştir ki ud'ûni estecib lekum. Bana dua edin, ben de duanızı kabul edeyim. Bu da normalde peygamberlere has kılınan bir özelliktir her duanın kabul olması ama Allah Muhammed ümmetine de bu fazileti vermiştir buyuruyor Kâb radıyallahu anh. Evet. Millete ebikum İbrahim. Babanız İbrahim'in dini. Burada bir mahsuf bir harf var. İttebi'u, tabi olun.
Neye? Millete ebikum İbrahim. İbrahim'in, babanız İbrahim'in dinine tabi olun takdiri var. Veya babanız İbrahim'in dini gibi diye de bir takdir var ama biz tabi olun takdirini alıyoruz. Arkadaşlar niçin ebikum, babanız ebikum, İbrahim Aleyhisselam'dan ebikum diye bahsediyor? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz onun soyundan geldiği için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun soyundan olduğu için Rabbimiz babanızın dini diye bahsediyor. Şu millet kelimesi de değerli kardeşler peygamberlere izafe edilen bir kelimedir. Yani İbrahim'in milleti denir. Mesela başka ayetler var. Yusuf suresinde var. İshak ve Yakup'un milleti, dini yani. Hani Allah'ın milleti denmez. Ama bir peygambere izafe edilen. Peygambere nispet kılınır millet kelimesi. Din manasındır ama hani Allah'ın milleti denmez. Yani benim milletim de denilmez. Peygamberlere has kılınmış olan bir kelimedir arkadaşlar. Şurada açıklaması gereken bir konu daha var. Vecahidu fillahi hakka cihadi. Allah'a gerektiği şekilde cihat edin ayetinde arkadaşlar. Cihat biliyorsunuz üç şekilde olur. Birincisi açık düşmanla cihattır. İkincisi şeytanla cihattır. Üçüncüsü nefisle cihattır. Bunların hepsi arkadaşlar zordur. En zoru nefisle olan cihattır. Çünkü onunla her daim cihattasın. Nefisle cihatla her daim cihatta olmuş olursun. Şeytan bazen hani Eûzü Besmele çekersen kaçar. Ya da Ramazan ayında hadis-i şerif var biliyorsunuz arkadaşlar. Şeytanlar zincirlere bağlanır. Şeytan kaçabilir ama nefis hiçbir zaman kaçmaz. Nefisle her vakitte cihat üzereyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu bu cihadı kazanmak nasip eylesin. Hüve Allah içtebakum sizi seçti. Estağfurullah, burayı okumuştuk. Neredeyiz? Hüve o Allah semmakum sizi isimlendirdi. El müslimine Müslümanlar diye isimlendirdi. Min kablu bu Kur'an'dan önce ve fi hâzâ ve bu Kur'an'da. Bu Kur'an'dan önce de bu Kur'an'da da Allah sizi Müslümanlar diye isimlendirdi. Niçin? Liyekûner resûlü Resul olması için şehiden aleykum. Sizin üzerinizde şahit olması için. Peygamber bizim üzerimize şahit olacak biliyorsunuz. Resul bizim üzerimize şahit olması için. Daha niçin? Ve tekûnu sizin de olmanız için şühedâe alennas. İnsanlar üzerine sizin de şahit olmanız için. Biz de biliyorsunuz açıkladığım gibi biraz önce ümmetlere arkadaşlar şahitlik yapacak Muhammed ümmeti. Nuh Aleyhisselam'ın ümmetine evet diyecek. Nuh Aleyhisselam tebliğ etmiştir. Musa Aleyhisselam aynı şekilde, İsa Aleyhisselam aynı şekilde Kur'an'dan öğrendiği bilgilerle Muhammed ümmeti de diğer ümmetlere şahitlik yapacak. O halde feakimus salate, namazı dosdoğru kılın. Ve atuz zekate, zekatı verin. Ve atesimu billah, Allah'a yapışın, Allah'a sarılın. Huve mevlakum. Ne güzel ayet şimdi bak arkadaş. O sizin efendinizdir.
O sizin Mevlanızdır. O sizin efendinizdir. Fe ni'mel Mevla. Ne güzel efendidir o. Ve ni'mel nasir. Ne güzel yardımcıdır. Rabbim Celle Celaluhu hep onun yardımından ve ona köle olmaktan, kul olmaktan Allah'ımız bizi ayırmasın. Değerli arkadaşlar, elhamdülillah Hac suresini bitirdik. Rabbimiz istifadeye muvaffak kılsın inşallah. Kehf suresini yaptık beraber, Meryem suresini yaptık, Taha suresini yaptık, Enbiya suresini yaptık. Allah'ın izniyle şimdi Hac suresi de bitmiş oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu bu şekilde bütün Kur'an-ı Kerim'e mana vermek nasip etsin. Perşembe günü Enbiya suresinden devam edeceğiz. YouTube'daki kaydı durdurayım. Sorusu olan varsa alıyorum sorularınızı. Perşembe günü Müminin suresinden devam edeceğiz. Enbiya dedim galiba. Müminin suresinden.